Bugün sizlerle birlikte
Brawn and beauty.
Ne oluyor? Bugün sizlerle birlikte ücretsiz hediye ne? Bakayım. Ne ücretsiz verildi ne? Ne şeyde dükkan da gelmedi zaten. Ben ne yapayım bunu? Buradaki dükkan da gelmedi zaten. Moralim bozuldu. Neyse bak. Giriş yapıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Önder. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Başka ne oynayacağız zaten? Brawl Stars kanalı bu. Neyse. Bak sakın ama sakın telefona 15 dakika bu 15 dakikadan fazla bakmayın. Gözünüz bozulur. Benim gözüm bozuldu. Şu an elimde de gözlüğüm var zaten. Bak oynayabiliyorum böyle. Daha net görebiliyorum her şeyi. Bak. Uzağa göremiyorum, oradaki yazılar falan göremiyorum. Şimdi animatör sinemalarda TRT Çocuk altta bir şey yazıyor da onu ben de göremem. Bir işte posteri okudum mesela. Orada Robert lan yarısı yırtılmış posterin. İşte böyle daha iyi görürsünüz. Bak bu ne? İşte daha rahat görüyorsunuz ama sakın böyle gözünüz bozulmasın. Sürekli gözlük takıyorsunuz. Benim gözlüğüm de Harry Potter'a benziyor. Yuvarlak siyah. Şimdi ilk önce bir hesaplaşmaya girelim. Bakalım neler değişmiş. Hepsi bazı resmen ya. Basın
Too pretty for pain.
Buzz Lightyear hepsi. Lan.
I'm too good.
İnternetim kötü benim ya. Ya. Vuramıyorum da. Hah, geri gelsin lütfen. <laughs> İnternet geri gelsin. Video açarken internet gitmesin bak. Şimdi kasalım yükleri falan. Ben bunu ne yapacağım o zaman?
Mercy.
Normal bir karakterle öldüremezsiniz ama El Primo olunca işler değişiyor. Lan 18 kademe oldu kesin.
Brawn and beauty.
Bir kostümlere bakayım. Ben Gale'a yeni kostüm almıştım. Nerede o? Neyse Gale'la birazcık oynayayım.
Lan yeni değil. Enderlik azalan. Heh.
Wowza!
Gale'ı bir
Don't blame me. I just work for Mr.
var Mr.
P.
P. Şimdi alalım Gale'ımızı.
I'm a coming, I'm a coming.
Kostüm iyiydi. Ender kostüm. Neyse. Hesaplaşmaya girince kesin öldürecekler bizi. Ama Gale'ın şöyle bir özelliği var. Üstüne atladığında ultiyi basacaksın. Böyle bam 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 öldüreceksin. Pişmanlık. Parantez içinde pişmanlık.
I'm a coming, I'm a coming. No rest for the wicked.
Burada ışık yılı yok ki. Hatta burada bazı... Git. Git lan. Git. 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 Beni öldüremezsin. Gel bak lan. O ne biçim bir ulti atıştı?
No rest for the wicked.
Beni öldüremezsin.
Never too old to be a bit bold.
Gale kasmak kolaymış lan. Yerine geçen bum bum bum. Gel bakayım sen. Buzz Lightyear olmadığı için burada. Normal bazamız var. Elimizde o var tek. Ne yapalım, bu kaldı elimizde işte.
No rest for the wicked.
Gelme lan bana.
I just work for Mr.
Bana Mr.
P.
P. Burada kuru kafa. Kimin kuru kafası? Lan bu? Di di.
You showed 'em, Gale.
Hop hop.
You showed 'em all.
Hop hop. Hop hop böyle. Bu da böyle. Tamam. Ya neredesin be? Ha, Barley'miş. Barley 9 yüklü kesin. Ben 4 yüklü Barley ile şeyi öldürmüştüm. 9 yüklü bir şey böyle. Videoda mıydı yoksa kayıt dışında mıydı? Ama ben Barley'i iyi kasıyordum. Mesela. Bugün Gale'a kupa kasacağız.
Tell the tale.
Gale'a 50 yapmaya çalışacağım ben. Hemen. Oh. Parmağım çıtla diyor. Daha fazla böyle kupa kasma videosu istiyorsanız gelebilir arkadaşlar. Bakalım.
Off I go.
Arkadaki müziği beğendiyseniz ya da müzik de koymayabilirim ya. Aa, iki tane ikiye vuruyormuşum.
Ben bir çağırırım.
Hey!
Alayım bunu da. Bak hesaplaşmaya girdiğinizde sadece 100 kasın. Böyle önünüze çıkan şeyleri böyle
No rest for the wicked. <laughs>
Böyle herkes Buzz Rider mıydı işte öyle bir şeydi. Ona kasıyor ama ben burada Gale'e kasıyorum. Garibanlık. Gelme lan git.
Jeez Louise. Old Gale lived to tell the tale.
Zaten ikinci de şeye çöpe atıyor. En dişi çöpe atıyor zaten bu değil.
Rest for the wicked.
Moralim bozuldu. Devamını izleyemedim. İnternet gitti. Neredesin lan?
Mr. No rest for the wicked. <laughs>
Orada bir şey mi gördüm? Ha yok ısıtmış. Direkt ultiyi basacağım. İlk önce onu korkutmayayım da. Ha.
Hold on to your hats.
Onun biraz daha hasar aldı ve bam. Bam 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 bam.
Sweet and dandy, cotton candy.
Aldık işte. Bam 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 taktiği. Bakalım Deniz kaç kupa olmuş.
No rest for the wicked.
Daha 10.000 olamamış ya. Ben hemen şöyle 200'üm oluyor. Gözlüğüm de çok güzel lan benim. Plastik gibi böyle. Zaten plastik de. Bu ne lan? Ben buradan aldık. Zaten benim İzmir'de yaşadığımı biliyorsunuz.
No rest for the wicked.
İzmir'de değil de işte.
No rest for the wicked. <laughs>
Lan öl artık, geber geber.
Gale, you silly sausage.
Şey zaten söylüyorum. Ama ben oynayınca söylüyorum. Mesela malum işte. Ben yokum. Mo'yla ben şey yaptım böyle bak. Kutunun içine geçtim. Adam beni görmedi. Sana videoda değildim galiba. 11 kupa olmaya çalışıyorum ben. İşte öyle. Dön dön dön.
Off I go.
1200 yaptım. Spike'lar. Ay sırtım. Ya sırtım da bazen ağrıyor benim. Video kaç dakika olmuş? Bir ele kupa kasıyorum ben burada. Gözlüğüm de zaten düşüp duruyor.
Slow and steady wins.
Gözümden.
No rest for the wicked.
Hep orada
Gale, you silly sausage.
daha böyle gözü şey, gözlük böyle normalinden daha büyük, hem de böyle tatlı gösteriyor. Ya bir git şey.
No rest for the wicked.
Hank. Bu maçta şike var.
Never too old to be a bit bold. No rest for the wicked.
Supercell bana Supercell şike yapıyor. Kazanıyorum. İnternetim ne çıkmış lan? Modemin yanında oturuyorum. Karşımda modem var. Ay yanlış yaptım ya. Ama yine de ölmem ben.
Old Gale lives. No rest for the wicked.
Ben ölmem. Boğa'yı ölmem ben. Mayısız bir boğa. Neyse.
Squeeze!
Boğa. Ne? Neyse. Ben şey girdi.
Slow me down.
Nasıl o beni öldürdü? Neyse 6-8. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Bana da şey çıkmıştı. Bok efsanevi çıktı. Herkes böyle şeyden, bal şeyden kasıyor ya. Sinir oluyor buna. Yani herkes bunu açabilir ya. Omega kutuyu. Ben kasmıyorum onu çok. Dedikten 5 saniye sonra ben onun ismini araştıracağım. Baza şey kasma videosu. <laughs> Neyse. Süper Ender kostüm alacağım. Yani. Başka bir çaremiz yok. Neyse ya.
Maximum power!
Kim bunu böyle yaptı ya?
Yeah!
Oh, kafam kilitledi. Halil bunu görse ne yapıyorsun ya diyecek. Neyse. Birbirinin kostümü giyer mi?
Off I go.
Koltuğunki de şey, ben dedim ki kardeşimle böyle teori videosu yayınlayacaktık.
No rest for the wicked.
Hastaydım ben.
Ah, shoot.
Hazırlayamadık. Ya da hazırladım mı? Benim o gördüğüm şey böyle ya ananı git.
No rest for the wicked.
Please.
Neden söyleyeyim? Ben o zaman telefonum bozuktu.
Make it snow. You showed 'em, Gale. You no rest for the wicked.
Ya gitme.
No rest for the wicked.
Senin patronun benim. Ben artık patronum. Değil, biliyor musun? Ananı ya ya.
Oh dear.
Mr. P'yi de ben açtım ama Lou'yu açamadım.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için 5 saniye video durakladı. İzlediğiniz için teşekkürler. Lan El Primo, Spike, Barley. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ben bunu editleyeyim mi? Tamam.